La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe.
Babta zikredilen ve tevhidi beyan eden dördüncü ayeti kerime ise وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İnsanlardan bazısı Allah'tan başkasını Allah'a eşler ve benzerler edinir de onları Allah'ı sever gibi severler. İman edenler ise daha çok Allah'ı severler. İnsanlardan bazısı Allah'tan başkasını Allah'a eşler ve benzerler edinir de onları Allah'ı sever gibi severler. İman edenler ise daha çok Allah'ı severler. Bu ayeti kerime müşriklerin hali ile Müslümanların halini beyan eden bir ayeti kerimedir. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. Müşrikler Allah'a ortak verdikleri batıl ilahları, alimleri, abidleri, bel'amları, tağutları Allah'ı sevdikleri gibi severler. Müşrikler Allah'a ortak verdikleri batıl ilahları Allah'ı sevdikleri gibi severler. Bu sevgi mücerret bir sevgi değildir. Bu sevginin özünde onlara itaat etmek vardır. Bu sevginin özünde onları tazim etmek ve yüceltmek vardır. Bu sevginin özünde onları desteklemek vardır ve onların yolundan gitmek vardır. Bu da şirktir. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. Ayeti kerimenin ilk kısmında Allah Subhanahu ve Teala müşriklerin halini beyan etmiştir. İkinci kısmında ise وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ diyerek Müslümanların halini beyan etmiştir. Tevhid ehli Müslümanlar ise bir sadece Allah'ı severler. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Bir sadece Allah'ı severler ve Allah'ı sevgi ibadetinde birlerler. Allah'ın dışındakilerini ya Allah için ya da Allah izin verdiği için severler. Allahu Ekber. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İman edenler ise daha çok Allah'ı severler. Ve Allah'a karşı duydukları sevginin özünde Allah'a itaat vardır. Allah'ı tazim etmek vardır. Allah'ı yüceltmek vardır. Allah'ın ahkamına teslim olmak vardır. Ve Allah'ın kelimesinin yüce olması için Allah yolunda mücadele etmek vardır. Tevhid ehli Müslümanların sevgisinin özünde Allah'ın kelimesinin en yüce kelime olması için bu yolda mücadele etmek vardır. Allahu Ekber. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ.